Dur bakayım beta'dan.
Canı bir lan.
Beta Beta'dan da açalım.
Help!
Oo. Aşağı inmeyin abi. Aşağıda çok eğlenceli.
Help! Marked a location.
Bak bizim Leon da burada. Oğlum ana kanaldan bir şey gelmedi mi sana? Yayın gelmedi mi? Ana kanaldayız biz şu anda.
Nasıl ana kanal abi? Diğer hesaptan mı yayına? Bu son turmuş zaten.
Bak Leon'a da gitmemiş bildirim sen. Leon'a da bildirim gitmemiş. elli dokuz kişiyiz. Ee, bir şey açsayın, açmaya denesene. Ahmet Livik açsana Ahmet. Ahmet bizim ekibi topla bir Livik aç. elli altı kişiyiz, elli dokuz kişiyiz. O taraf, diğer taraftan da yayın var. Flex, hoş geldin. Bunu kapat oğlum bir dur. Ahmet nerede oğlum? Hayır hayır. Tamam. Oda numarası, oda numarası yedi yüz otuz bir. Oda numarası yedi yüz otuz bir yirmi üç otuz yedi. Oda numarası yedi yüz otuz bir yirmi üç otuz yedi arkadaşlar. Bir ekran ortasına çift tıklayalım.
Oda numarası yedi yüz otuz bir yirmi üç otuz yedi şifre bir. Şey şifre yok pardon. Tamam iki taraftan da açtım şu anda. <clears throat> Beta'dan da açtım da. yedi yüz otuz bir yirmi üç otuz yedi şifre bir. yedi yüz otuz bir yirmi üç otuz yedi şifre bir. yedi yüz otuz bir yirmi üç otuz yedi. Herkes bir ekranın ortasına çift tıklayabilir mi arkadaşlar? Like'lar önemli bak. Öne çıkması için yayın önemli. Ne kadar çok öne çıkarsa o kadar çok odaları doldururuz. Buraya ses geliyor mu normalde? Buraya ses geliyor mu normalde? Tamam geliyor, buraya da geliyor. on ikiye kadar olur büyük ihtimal.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run side.
yirmi dört kişi de başlat abi. Abdurrahman aleykümselam, dokuz bin kere selam verdin be oğlum. Gençler chat, herkes bir chat'e bir yazsın bakayım bir şöyle bir. Chat'e bir spamlayalım, bir chat'i dolduralım bir. Herkes bir chat'e bir yazsın bakayım bir. Şöyle bir yazsın bakayım bir. Hasan hoş geldin. Şöyle bir chat'e spam atalım bir.
Ya hemen hemen her gün açıyorum. Tak yirmi dörtte başlatalım. Hmm. Başlat bari ya. İki kişi daha gelseydi iyi de bu Dexter niye tek başına gitmiş? Oğlum sen kendine güveniyor musun bu kadar? Hile misin lan? Tamam bekliyoruz bekliyoruz. Bekle bekle bekle. Aha gitti galiba. Tamam. İki saat kaldın bekledin bekledin de şey mi yaptın? Oğlum Ahmet niye atsın seni? Ahmet niye atıyorsun sen o şeyden çocuğu lan?
It is showtime.
Hep Ahmet'in yüzünden.
O çocuğu niye atıyorsunuz?
Hmm. Oha.
Ahmet atma çocuğu oğlum ya. Niye attın sen oğlum çocuğu? Klan olarak nefret ediyoruz desene çocuk.
Ahmet niye atıyorsun adamı?
Yani adam klanı olabilir.
Selamünaleyküm Engin abi, nasılsın? İyi misin? Kötü müsün?
İyiyim. İyiyim abim, iyiyim.
Engin abi nasılsın? İyi misin? Kötü müsün?
Hmm. Oha. Abi oyun yüklenmedi. Bozar mı? Yüklendi. Abi bir tane bir tane adam vardı size arkadan bıçak fırlatıyordu, ben de vurdum onu.
Adam burada. Düşürdüm. Kozmik yem. Oo, Ahmet severler yine.
Abi bu tarafta adam uçuyor.
Aha tokattım be.
Elime bomba geldi. <laughs> Ahmet ne yapıyorsun Ahmet?
Nerede lan adam? Aleykümselam Bülent abi, hoş geldin.
A- Abi adam atladı galiba.
Adam indi.
Üstümüze adam atladı. Üstümüze Ahmet gel benden, Ahmet gel bana, üstümüze bak. Burada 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 burada. Üstümüzdeymiş, altımız gelmiş.
Atarız. Bıçak serbest. Ne üst.
Bir çatı
Aşağıda. Aşağıda.
aşağı adam. Aşağıda köşede bir yerde. Bakayım. Sen çok sen çok iyisin be.
Abi kaç kere?
Ender abi ne zaman round yayını açıyoruz?
Hiçbir zaman. Yerden birden.
Hı.
Abi iki yerden birisini zorlamaz mı?
Lan şunu adam sandım ya.
Marked a location.
Ender abi iki yerden adam birisini zorlamaz mı?
Zorlarsa da zorlasın, ne yapayım? Ne oluyor lan bana bugün? Ben böyle iyi oynamazdım. Rakiplerim çok basit. Rakiplerim basit. Ne oluyor lan?
Abi üstüme adam geldi. Bu binada.
Marked a location. Help! Marked a location.
Ya canım bir ya. Ahmet Coş.
Nerede nerede?
Vuramıyor.
Aha geldim de sen geç kaldın. Gittim de.
Abi solum, solsuzluğuma gittim ya. Bas, basit alacağım adamı vuramadım ya, kafayı ya.
otuz sekiz like olmuş arkadaşlar. Bekle ortasına çift tıklayalım bir.
Help! Help! Watch out!
Bunu abi herkes öldü. Büyük yeri tuttum, büyük yeri tuttum. Ender abi orada dur, geliyorum. Ender abi dur, geldim orada.
Gel hadi gel.
Büyük bina. Alırız orayı. Ama benim lootumu tabi ellemediysen.
Hadi bakalım. Senin loot'un içinden geçtim ben.
Biliyordum abi böyle olacağını.
Sen mi indin?
Ha, ben indim. İnemez miyim?
Oğlum buraya bastılar lan.
Uzi de olmaz be. Basarlar abi, buraya basacak yer. Adam burada.
Nerede lan?
Osman ne yapıyorsun Osman?
Osman here.
Adam indi. Ya bizim adammış, sakin olun. Bir tane adam indi. O da Ahmet'miş.
Ulan o bir beş dakika geç gelseydin. beş saniye daha geç gelselerdi loot'a çökecektik.
He ya siz niye geldiniz?
Oley Klaus abi adam vurdu yazıyor birisi.
Gitse...
Adam geldi bu arada.
Lan gitsene. Lan gitsenize. Adam geldi, adamlara bakın biriniz. O abi bunlar çok yam yam ya.
Aleykümselam Miki.
Medya vardı, medyayı da çektiler.
Adam burada.
Oğlum.
Nereden yazdın?
Oğlum silahlar daha yere düşmeden bitti lan.
Ananı bomba yedim.
Hiçbir şey alamadım. O kadar da hazırlık ettim.
Ay neredeymiş?
Tepe geldi.
Adam adam indi, adam indi. Döndüm.
Osman here gene gitti.
Watch out!
Yes o da. Basıyorum oraya.
Oha adam deli lan o. O deli lan abi. Rahatsıza bak nereye çıkmış.
I got supplies. Marked a location.
Burada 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 Engin abi önümde.
Nerede lan?
Abi.
Berk aleykümselam. O ben Osman Osman'ı girdim. Arkadaşlar bir ekran ortasına çift tıklıyorum. Like'lar önemli. Adam. Lan adam. Ben bunun peşine veriyorum. Ben bunun peşine veriyorum. Nereye gitti lan?
P doksan burada lan.
Kaçtı yallah.
Nerede?
Yok mu?
Aa burada burada burada.
Kuna hoş geldin.
Vallahi P doksan buldum bedava.
Adam kaçtı gitti.
Ha.
Aleykümselam Sekalper.
Atsana mermilerimi. Tamam. P doksan da var artık.
İki yerden niye olmasın ya?
Engin abi peki bir P doksan oynar mısın?
Hayır hayır sen al. Hadi şeye gidelim. İki kanal var. Mit, Mit'e doğru gidelim hadi. Ahmet zaten gitmiş. Durmaz ki.
Ahmet abi Ahmet Allah'a emanet oynuyor.
kırk bir like olmuş. Bekleyin ortasına çift tıklayalım arkadaşlar be. Neyse atmıyorum çok fazla ya. Diğer ya kaç izleniyor bizim şu anda? Adam tepede.
Abi ben
Marked a location.
adam var.
Benim bu hassasiyetleri var ya. Tekrar ayarlamam lazım.
Abi orijinal orijinal elli altı izleniyor. Beta üç.
Allah Allah.
Abi drop düşüyor buraya.
Marked a location.
Bedava drop.
Çok iyi. Bir kişi daha var da.
Oo, burada da M D var abi.
Lan!
Watch out!
Ya sen drop'a gideceğini dest...
Çatıda biri daha yatıyor. Çatıda biri daha var efendim.
Lan! Oyuna bak. Bug'a girdi.
Help!
Oyun bug'a girdi. Oğlum.
Çatıya aldım.
Oğlum oyun bug'a girdi lan.
S Y K Alper Efe Akbörak ekrana çift tıkladı ve abone oldu Cansın kardeşim.
Meşhur kaset hoş geldin.
Kaçtı abi. Bekle, neredesin sen?
Tamam aldım kendimi, ben aldım.
Kaldırıyor musun sen?
Bana kit lazım ya. Kit yokmuş bende hiç.
Al, bekle geldim ben veriyorum.
Ben bana
Al abi al bunu bas direkt.
Oğlum Mirimar dolar mı ya?
Livi'yi dolduramıyoruz bir de benim var mı olacak?
Kaykay olan kaldırmaya gittim.
Arka var.
Kimi kaldıracağız ki?
Arka geldi. Arka geldi. Arkaya gidiyorum.
Adam indi abi yere.
Önümde adamlar var.
Ben kaldırmaya gittim.
I'm recalling a teammate.
Neyse birisi bizden gitmiş.
Mahmut kaldırdı.
Oğlum adam var burada lan.
Thanks.
Benim olduğum yerde.
Geliyorum abi.
Nereye gitti bu? Kaçtı gitti gene ya.
Help!
Bak gene bug'a girdi.
Ahmet'imi Ahmet'imi vurdular abi.
Aleykümselam.
Düştü Ahmet'im. Ahmet'im intikamını alacağım.
Mahmut sen.
Tabii gidebilirsin. Aldım abi onu.
Oğlum adam varmış orada.
Adam atladı, adam atladı, adam atladı, adam atladı. Aldım abi bunları.
Aleykümselam Ramo. Osman şimdi hesap inceleyecek bak.
üç, iki kişi kaldı abi.
Ya bak uğraştırmayın. Neredeyseniz çıkın ya.
R- Rank kasıyorlar abi bunlar.
Önemli değil Emirciğim. Hadi hemen yeni odaya kırarız sonra, hadi bir.
Bak şimdi boş boş dolaşıyorum, şimdi önüme çıkacak bir yerden. Ve beni vuracak, izleyin. Aa, ses aldım. Ses aldım. Bu da bu da bu da bu da bu da.
Nerede söyle.
Bu da üstte dropta.
Marked an airdrop. Watch out!
Bıçak var mıydı abi? Sağ ol.
Отличная работа.
Düşman görüldü.
Biri yukarı doğru kaçtı.
Sen de hadi bir maçalım yapalım.
Ben neyim be?
Awesome.
dokuz kill aldım.
Sıradaki oda ne olsun, dur bakayım. Şuraya bir anket yapayım. Anket yapayım. Anketi kullanın bakalım bir.